Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, görmüş olduğunuz Vega radarın Vega Pulse altmış beş e, model radarın e, simülasyon modunu almayı göstereceğiz. Şimdi şuradan menümüzden giriş yapalım. OK'ye basıp giriş yapıyoruz. Bu ekrandaki artık e, o anki halihazırdaki değer. E, OK'ye basıp giriş yapıyoruz. Buradan Diagnostics'e gir, gir, giriyoruz. Buradan e, ok tuşuyla yine simülasyona girip Start simülasyon diyoruz. Buradan percent seçiyoruz. Buradan tekrar OK deyip e, istediğimiz değeri giriyoruz. Mesela yetmiş girelim. Bu art, artı tuşuyla e, rakamları arttırabilirsiniz. Ok tuşuyla da bir yan sayıyı değiştirebilirsiniz. Burada e, rakamımızı yazdıktan sonra ok diyoruz. Bu percent yazısından sonra e, E S C ile ok tuşuna aynı anda basıyoruz. Biraz da uzun tutuyoruz. Ondan sonra simülasyonumuz başlamış oluyor. Bir deneyelim. Dur, olmadı. Tekrardan. Gördüğünüz gibi kendisi e, ana menüye attı. Kenarda da bir anahtar işareti çıktı. Şu an simülasyon modunda ayarladığımız e, değeri gösteriyor. Simülasyon modunu almak e, bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.